Merhaba, Doğal Kürler kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle çok ama çok önemli bir konuyu konuşacağız. Buzdolabınızda farkında olmadan yaptığınız hatalar. Evet, aslında hepimiz buzdolabını çok normal kullanıyoruz. Ama bazı küçük hatalar hem gıdaların daha çabuk bozulmasına neden oluyor hem de sağlığımızı tehdit edebiliyor. Üstelik ay sonunda farkında bile olmadan para israfına da sebep oluyoruz. Şimdi arkanıza yaslanın çünkü bu videoda anlatacağım yedi madde hem bilginizi tazeleyecek hem de mutfağınızın düzenini ve hijyenini bambaşka bir seviyeye çıkaracak. Hazırsanız başlıyoruz. bir. Yumurtayı buzdolabı kapağına koymak. Bu çok yaygın bir hata. Hatta çoğu buzdolabının kapağında yumurtalık bölmesi var, değil mi? Ama işte bu en tehlikeli yerlerden biri. Neden mi? Çünkü buzdolabı kapağı dolabın en fazla ısı değişimine uğrayan yeri. Sürekli açılıp kapanıyor ve içeriye sıcak hava giriyor. Yumurtalar da bu sıcaklık dalgalanmasına çok hassas. Eğer yumurtayı kapağa koyarsanız daha çabuk bozulur ve hatta bakteri üretme riski artar. Doğru çözüm, yumurtaları iç raflarda, arka kısımlarda, sabit sıcaklıkta saklamak. Hatta orijinal karton kutusunda bırakmak da onları daha uzun süre korur. Bu küçük değişiklik bile yumurtalarınızın bir hafta daha taze kalmasını sağlayabilir. iki. Çiğ eti üst raflara koymak. Bazı insanlar marketten geldikten sonra eti hemen buzdolabının ilk gözüne koyar, yani üst raflara. Ama bu çok tehlikeli bir durum yaratabilir. Çiğ etin içinde bakteri olabilir ve eğer düzgün kapatılmazsa içindeki sıvılar sızabilir. Üst rafta duran bir et aşağıdaki gıdalara damlarsa bu bakteriler diğer yiyeceklere bulaşabilir. Özellikle meyve sebze gibi çiğ tüketilen gıdalarla temas ettiğinde bu durum gıda zehirlenmelerine yol açabilir. Çözüm çok basit. Etleri her zaman en alt rafta, tercihen sızdırmaz bir kap içinde saklayın. Bu sayede hem risk azalır hem de buzdolabınız daha hijyenik kalır. üç. Sebzeleri market poşetiyle dolaba koymak. Bu da çok sık yapılan bir hata. Marketten veya pazardan alınan sebzeleri poşetiyle birlikte buzdolabına koymak. Ancak plastik poşet nemi hapseder. Bu da sebzelerin çok daha hızlı çürümesine neden olur. Özellikle marul, yeşillik gibi yapraklı sebzeler iki üç gün içinde kararmaya ve bozulmaya başlar. Ne yapmalısınız? Sebzeleri eve geldikten sonra nemli bir bezle sarabilir, hava alan bez torbalarda ya da delikli saklama kaplarında tutabilirsiniz. Marulları kağıt havluya sarıp kapalı bir kutuda saklamak en etkili yöntemlerden biridir. Böylece bir haftadan fazla bile dayanabiliyor. dört. Kapaksız kaplar kullanmak. Birçok insan yemeği yaptıktan sonra bir tabağa koyar. Üstüne streç film bile örtmeden buzdolabına koyar. Ama bu sadece kokuların karışmasına değil, gıdaların daha çabuk kurumasına da neden olur. Ayrıca buzdolabının içinde yayılan hava gıdanın yapısını bozar. Sulu yemekler kısa sürede tatsızlaşır.
Peki çözüm ne? Mutlaka kapaklı saklama kapları kullanın. Cam kaplar plastiklere göre daha sağlıklıdır. Eğer elinizde kap yoksa en azından streç film ya da silikon kapak kullanabilirsiniz. Küçük bir not, kapaksız yemekler sadece tadını değil, besin değerini de kaybedebilir. Bu yüzden her zaman kapaklı saklama alışkanlığı geliştirin. beş Sütü ve yoğurdu kapağa koymak. Yine buzdolabı kapağı ile ilgili bir yanlışı daha söylemek istiyorum. Süt, yoğurt, ayran gibi hassas ürünleri kapağa koymak onların daha hızlı bozulmasına neden olur. Kapağın iç kısmı dolabın en sıcak yeri olduğu için bu ürünler burada ideal sıcaklıkta kalmaz. Ne yapmalısınız? Süt ve süt ürünlerini orta raflara koyun. Arka kısımda daha sabit sıcaklıkta olan yerde tutmak bozulmayı ciddi anlamda geciktirir. Bir süt kutusunun kapağını açtıktan sonra üç gün mü dayanıyor? Bu taktikle beş altı güne kadar çıkarabilirsiniz. Altın. Buzdolabında gıdaları rastgele yerleştirmek. Şimdi size çok basit ama az bilinen bir bilgi vereceğim. Buzdolabının her rafı aslında farklı sıcaklıklarda çalışır. Yani her yeri soğuk değil. Üst raf genelde sabit sıcaklıktadır ve artık yemekler için idealdir. Orta raflar süt, yoğurt, yumurta gibi ürünler için uygundur. En alt raf çiğ et için ayrılmalı. Sebzeler ise sebzelik bölmesine girmeli. Çünkü bu kısım nemi daha iyi korur. Birçok kişi bu sıralamayı bilmediği için domatesi en alta koyuyor, eti üstte saklıyor. Sonuç, daha çabuk bozulma, daha fazla israf. Bu bilgiyle buzdolabınızı yeniden düzenleyin, farkı hemen hissedeceksiniz. Yedi buzdolabını ağzına kadar doldurmak. Bazı mutfaklar var, buzdolabı tıka basa dolu. Araya elini bile sokamıyorsun. Ama bu durum aslında gıdaların çabuk bozulmasına neden olur. Çünkü buzdolabında soğuk hava dolaşamazsa bazı bölgeler yeterince soğumaz. Özellikle cam kavanozlar ya da plastik kaplar arka arkaya konulursa arkadaki ürün hiç soğumaz bile. İdeal oran dolabın yüzde yetmişi dolu olmalı. Hava akımı için boşluk bırakmak gerekiyor. Buzlukta da aynı durum geçerli. Her şeyi üst üste koymak yerine düz ve yassı şekilde saklamak daha doğru. Bonus ipuçları, koku giderici önerisi. Dolabın içine bir kaseye karbonat koyabilirsiniz. Ayda bir kez yenilemek yeterlidir. Alternatif olarak kahve telvesi ya da limon kabuğu da işe yarar. Sebzeler daha uzun dayansın diye havucu su dolu cam bir kavanozda saklayın. Havuçlar iki hafta boyunca taptaze kalır. Etiketleme sistemi. Son kullanma tarihi yaklaşan ürünlerin üstüne renkli post-it veya etiket yapıştırın. Örneğin sarı, üç gün içinde tüket, kırmızı, hemen tüket gibi.
Açılmış konserveler. Konserve açıldıktan sonra teneke kutusuyla dolaba koymak zehirlenmelere yol açabilir. Hemen cam kaba aktarın. Bugün sizlerle buzdolabında sıkça yaptığımız yedi büyük hatayı ve bunların çok basit çözümlerini konuştuk. Belki fark etmeden her gün yaptığınız bu küçük alışkanlıklar hem gıdaların bozulmasına hem de bütçenizin zarar görmesine neden oluyor. Şimdi size soruyorum. Bu saydıklarım arasında sizin de yaptığınız hatalar var mıydı? Yorumlara yazın. Belki yorumlardan ilginç şeyler çıkar, onları da bir sonraki videoda konuşuruz. Bu video size faydalı olduysa lütfen beğen butonuna tıklamayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda hem mutfakta doğal yollarla pratik bilgiler hem de israfı önleyen sağlıklı doğal kürlere dair çok daha fazla içerik olacak. Kendinize iyi bakın. Buzdolabınızı kontrol etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, doğal kalın.